Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Enes kardeşim var. Gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Bugün Enes'le online yapacağız. Evet Enes, ne düşünüyorsun online yapmamıza?
<laughs> Ev yapmak.
Bir ev mi yapalım?
Ev Aha.
Ev mi yapalım?
Ben, ben fakir olayım, sen zengin.
Arkadaşlar Enes benim yanımda şu an benim. Hayır ben öldüm. Şimdi nereye gitsek gel bir. Arkadaşlar bir de online yapıyoruz. Ay şey yapıyoruz işte, Game of Peace. Tamam bu işe var.
Beni bekle bir.
Hamile lan, yürüyemiyor.
Bak bir yere gitme dostum ya.
Gel. Arkadaşlar ofis böyle geğirdim vallahi çok güzel rahatlatır. İstediğim gibi geğirebiliyorum. <laughs> Bugün delilik yapacağız. Gezeceğiz böyle her yeri. Ne hayvan öldüreceğiz. Enes gel. Neredesin?
Dur. Havayı.
Neredesin? Neredesin?
Ha, arkana bak havaya. Bak nereye git.
Burada.
Gel gel. Dur bir orada. Ben bir şey yapacağım burada.
Enes burada. Arkadaşlar bugün kapışacağız. Ama nerede kapışacağız bilmiyorum. Ben kalk kafana yapayım. Yani.
Mesela zengin oldum. Ben de vurayım.
Ben zaten zenginim. Sen lan. Bir bakayım. Şimdi abi. Evet şimdi. Üstüne istediğin eşyayı al, tamam mı? Her şeyi bırak üstünden. Böyle elmas set falan al, tamam mı? Elmas set al, kapışacağız.
Ben dostuma saldırıyorum.
Arkadaşlar biz setlerimizi giyip hemen geliyoruz. Tamam mı? Evet arkadaşlar geldim. Biz hazırlandık, böyle bir yer yaptık. Küçük bir yer. Şimdi üçe kadar sayacağım. Kapışacağız. Altın elmayı. Benim şu altın elmayı alalım. Şunu giyeyim. Şimdi başlayacağız, tamam mı?
Ben giyeyim şunu.
Bir, iki, üç, başla.
Hayır abi, orada saldırıyorsun sen.
Sen de okla saldır.
Hayır.
Ok boşa gitti. Tam macera. Gel oğlum gel.
Alper bir dur.
Tamam tamam. Tamam gel kapışacağım, bak seni öldürürüm bak.
Şunu yiyeyim, şunu yiyeyim. Canım gitti abi.
Yo ölmen lazım. Üç hakkımız var arkadaşlar. Tüm eşyalarımı alıyorum.
<laughs>
Yallah. <laughs> Gülme lan. Enes kaçmak yok.
Tamam.
Bir de var var.
Hayır. Ok da saldırıyor. Bak şimdi sen de okta kal. Ben de sonra okta. Ay. Dur Alper. Bak. Ya bir dur Alper ya. Ya Alper bir dur.
Gel lan buraya. Bak canını dolduruyor. Ya kaçmıyor. <laughs> Oha lan kılıcı çok güçlü. Ne iş yapıyorsun lan sen? Oğlum bak. Oha oha. Ya oraya P V P. Ok mu? Gel gel.
Gelemezsin.
Kaçma bebek. Gelemez miyim?
Alper dur. Dur bir oyun dursun. Bulandım ya, şuraya geçeyim bir. <clears throat> Tamam şunu yiyeyim.
Oğlum Enes kaçma ya. Her, her zaman yiyorsun.
Gel. Bak Alper bir dur.
Bir durmak yok, P V P yapıyoruz. Mal mısın? Allah Allah bilmiyorum.
Ben yemeğimi yiyorum.
Yeme yeme tamam. Lan yemesene.
<laughs> Gel.
Oğlum nasıl P V P yapıyor?
<laughs>
Hadi. Bak beni öldürecek.
Bak. Dur.
Hadi.
Dur şu an.
Kapan. Abi, abi olduğu yerde vuruyorum.
Bir. Alper dur. Alper dur, şarjım bitmişti. İki. Sen de bana oklatıyorsun. Ben saklanayım bir görmüş. Alper.
Hadi. Canın azaldı, yüzde yüz azaldı.
Tamam şu yiyeceğimi yiyeyim bir.
Ye hadi. Oğlum bak. Can toplamana izin vermeyeceğim oğlum.
Alper bir dur ya.
Ölmen lazım.
Oraya.
Öldür lan beni hadi. Okum bitecek senin yüzünden.
<laughs> At hadi. Okun bitsin.
Ay telefondan çok iğrenç oynanıyor ya. Oynayamıyorum ki.
Hayır, sadece kılıç, baltayla atın. Baltası.
Bir koyuyorum.
<laughs>
Koş. <laughs> Koş. Oğlum gel buraya. <laughs>
Şöyle.
Sanki seni vuramayacağım.
Okla yok Alper.
Ne var?
Mis gibi yumurta kokuyor.
Hadi Enes gel ya. Bak kaçma, öldüreyim de bitsin işte. Neredesin?
Görünüyor. Alper bir dur ya. Bak Alper.
Durmak yok, durmak yok. Allah'ım ya.
Bir bak. Bak.
Bulun bulun. Bulun bulun.
Ben gidiyorum ha.
Enes video çekiyoruz bak. Ay delirtme beni Enes. Gel buraya.
Ya oyun alanına gidiyorum. Ne farklı?
Burada bana dalman lazım. Gel buraya.
Gel lan.
Hadi.
Gel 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 gel.
Okum bitmiş. Okum bitmiş.
<laughs> Evet dolu, dolu var.
Senin okun var mı?
Benim kokum.
Ben en çok ok kullandım.
Ah.
Ama sen yine de beni öldüremeyeceksin dostum. Hızlı vursana hadi.
Gel o.
Bir koydum uçtu.
Şunu bir Hı.
Gel gel. Ya kapışıyoruz kapışıyoruz. Ee,
Bir tane yiyeyim şunu.
ya Enes gitme işte ya.
Kafana vururum.
<laughs>
<laughs>
Biraz da kasıyor oğlum. Neredesin oğlum?
Göremiyorsun ki. <laughs> O zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor.
Sen kimi vuruyorsun? Gelsin seni öldürsün.
Hadi geldi.
Zombi kardeş ona dal. Zombi sana dalıyor.
<laughs> Öldürdüm. Öldüm.
Ölsen zaten. <laughs>
Öldür lan beni.
Öldürmem, bana dalman lazım. Oh lan kim vurdu?
Aa?
Abi okçu. Hey.
Dur oku ok atayım.
Dur ben seni öldüreyim öyle.
Abi rahat ya.
Ben seni öldüreyim böyle. Oğlum akşam oldu hala öldüremedim seni ya.
Baba.
Bak hiçbir şey yapamıyorsun zaten.
Çünkü çünkü üstü.
Oğlum oha oha. Kim ok atıyor lan?
Aa silekçi.
Şunun çoğunun. Oğlum bak git git. Bak ben öldürürüm bak. Sen öldürmüyorsun. Eee salak. Bak bak. Onu nasıl ok atıyor? <laughs> Bak Enes beni delirtme, gel buraya.
Dur okumalıyım şuradan. Aa geliyor silekçi.
Ey Enes acıktım ben.
Tamam yiyelim hadi bir şey. Hadi uyuyalım ya. Evet.
Hı.
Bunda aynısını yapsana.
Abi bu Enes ölmüyor bak. Şöyle şöyle vur ölmüyor.
Evet.
E sen ölümsüz iksiri mi içtin lan?
Evet.
Ne yapıyorsun sen? Sen ölmen lazım.
Ölmeyeceğim.
Olmaz, atma lan bunu.
Evet. Bunda aynısından yapsana. Ha. Dur be.
Bir koydum Enes'i.
<laughs> Sabaha kadar Evet, kulağıma bir şey söyleyeceğim.
Enes, Enes bak sabah oldu, gel öldüreyim o zaman. Abi beni deli etti bu videoda ya. Bak ölmüyor iki saattir.
Bak altına gir çamurların.
Hayır. Enes gel gel.
Yakalayamazsın ki.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. iki saat gerizekalı gelmiyor. Beni deli etti.
Tamam tamam.
Bebek kaçıyor.
Tamam.
Bak.
O zombi geliyor.
Gelsin gelsin boş ver. Gel buraya gel.
Alper bir dur ya.
Bana ne durmak yok diyorum ya sana. Vur bana. Benimle oynaman lazım. Yoksa video izlenmez. Kim ölecek lan acaba? Aa Creeper. Hey Enes.
Aa. Ben de bakayım.
Gel.
Aa.
Alper, yemek yiyoruz.
Hı. Ana bir gitsin, video çekiyorum şu an gördüğün gibi.
Yumurta mı? Yumurta mı?
Arkadaşlar bak.
Video çektim.
Geber. Geber. Geber.
Ben yapmadım iyiyim.
Geber. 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 Geber geber geber. Lan canım azaldı, gidiyorum.
Hadi yemeklerimizi yiyelim.
Hayır yeme yeme.
Enes, hadi yürü.
Öldüreyim öyle.
Balık yiyoruz. Hadi yavrum.
Aa, ben balık sevmiyorum.
Tamam.
Aa, ben de Ana kokuyorlar.
Ha bir git. Arkadaşlar kardeşlerim bunu.
Alper'e bağırmayın.
Tamam susun bir. Aa
Bak yukarıda da zıplamayın.
Aşkım kaç.
öldürdüm.
Aşkım kaç. Kaç.
Enes.
Neredesin? Çık aşkım.
Oradasın biliyorum, dur geliyorum.
Çıkım çık çık çık.
Sus Hamza. Allah Allah, sus Hamza. Mesut yanıma gel. Arkadaşlar.
Alper yiyeceklerim var sana.
Tam vereceğim, dur. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bence iyi bir P V P oldu da beni deli etti yani kardeşim. Ama orada ise kötü oldu işte. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim.
Ha, o Alper ya. Ha, çok yalancısın.
Ee,
Alper geliyor, geliyor, geliyor. Ya.
ay.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüş, görüşmek dileğiyle. Bay bay.